Merhaba arkadaşlar. Tarih 11 Nisan 2023. 12 çıtalık bir arıyı açacağız arkadaşlar. Bu arı <clears throat> 27 Mart tarihinde 9 çerçeveymiş. Kovan değişimi yapmışız. Ham petek vermişiz 10.ya. 4 Nisan tarihinde de 11. çıtaya kapalı çekilmiş. 9 ve 12'ye kabarmış petek girilmiş arkadaşlar. Şimdi bakalım. Evet. Bismillah.
Maşallah.
Şöyle arkadaşlar.
Maşallah.
Şöyle 13. çerçevenin olduğu yere bir dalak yapmış arımız. Ben şimdi yine bir ufak kontrol yapacağım. Şu kabarmış peteği aşağıya araya gireceğim arkadaşlar. Aşağıdan da bir tane kapalı yavruyu yukarıya çekeceğim ve buraya bir tane de ham petek ya da iki tane ham petek gireceğiz arkadaşlar. Evet. Bu kabarmış bir petek. Bunu aşağıya indireceğim arkadaşlar. Buraya arı yavruya çıkmış mı? Bir bakalım. Evet. Arkadaşlar aşağı indirmeye vazgeçtim. Çünkü buraya günlük yumurta yapmış arımız. Eğer kata günlük yumurta yapmasaydı bunu aşağı çekip aşağıdan kapalı yavru çekecektim buraya. Evet, buraya komple günlük yavru yapmış arkadaşlar. Evet, ana kata çıktığı için o zaman aşağıya indirmeye gerek yok bunu. Evet. Arkadaşlar maşallah. Anamız burada. Evet, çok güzel. Yani anayı gördük. O zaman aşağıya inmeyelim arkadaşlar. Hemen buraya. Bu kovana şu anda iki tane ham petek veriyorum arkadaşlar.
Arka arkaya değil de öne alsan daha iyi olur.
Yok abi, arka arkaya olsun. Sırayı, düzeni bozmak istemiyorum. Örerse öyle olsun. Evet, günlük yumurta buraya da yapmış. Şimdi madem anamız iştahlı, kovan iştahlı, iki tane ham petek koyduğumuz için şuraya bir yarım kilo kadar bir şurup dökelim. Evet.
Şöyle. Evet arkadaşlar, biraz önce çekim yapmadık ama kontrol ettiğimiz bazı arılar 13-14 çıtalık arılar vardı. Yoğun bir nüfus, üstünü ballamış biraz. Tabanı kontrol ettiğimizde 14 çıtalık birçok arının oğula yattığını gördük. Bu ana buraya çıktığı için ben bu kovan oğula yatık değil diye düşünüyorum. Yani tabanı da temiz diye düşünüyorum. Bakalım önümüzdeki günlerde yine kontrollerini yaparız. Şu anda saat de geç oldu. Altına girmek istemiyorum. Evet. Arkadaşlar şu anda arılığımızda ortalama arı gücü 10 çıta ve üzerinde. Yani kovanların tamamı doldu. Evet, arılar yani çok fazla oğula yatan arı var. Önünde bahar mevsimi daha var arının. Yani arıyı oğuldan vazgeçirmek için şu anda ne yapılabilir? Arkadaşlar kat veriyoruz. Yukarıya yavrulu çekiyoruz. Yani onun haricinde yapabileceğimiz bir şey yok. Yani hayvan oğul vermek istiyorsa bunu önlemek çok zor. Evet arkadaşlar, arıyı oğuldan vazgeçirmek çok zor. Yani arıyı oğula yönlendiren en önemli etkenlerden bir tanesi doğadaki verim ve o verimle birlikte arı belli bir gücün üzerine çıktıysa ve baharda devam ediyorsa oğul veriyor arkadaşlar. Yani bu hayvanın, bu arının doğası bu. Evet, izlediğiniz için teşekkürler. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.